Arkadaşlar merhaba. Bugün size Lada Vega'ların elektrik sorunlarıyla ilgili e, video çekiyorum. Lada Vega'lar akü bitirmeleriyle meşhur. Yani akşam kapatıp sabah bindiğinizde akünüzün bitmiş olduğunu gözlüyorsunuz. Bu sorunu e, ben de yaşadım. Bende de e, Lada Vega var. Şimdi araba akü bitiriyor. iki üç günde bir mecbur çalıştırmak zorunda kalıyorum. Ee, buna yeni model e, bir ekran taktığım zaman kontağı açtım. Buradan voltaj okuyabiliyorum. on bir nokta sıfır, on bir volt var. Ama e, detaylı e, işlem yaptığımda elektrik tesisatı akım çekiyor, neler akım çekebilir diye gözlemledim ki teyp ve şu Lada Vega'lara özgü saat. Bu iki saat, e, bu iki faktör aküyü bitiriyor. Bunları çektim ve denedim. Bir hafta arabayı çalıştırmasam bile kontağa bastığımda on volt, on nokta dokuz volt. Tabi neden bu düşük? Sürekli e, araba kullanmadığım için bu voltajlarda, bu arabayı kullanmadığım için bu voltajlara iniyor ve araba çalışmıyordu. Bu voltajların altına iniyordu hatta. Araba çalışmıyordu ama şu anki şeyde on bir voltlar, on nokta dokuz, on nokta sekiz voltlarda araba çalışabiliyor gayet güzel şekilde. Teyipten şüphelendim. Teyipten nasıl şüphelendik? Şu an bakın. Şimdi teyip çalışıyor. Teybi kapatıyorum. Kapattım. Bay yazısı geldi. Ama şöyle bir bakın. Flash belleğin ışığı yanıyor. Artı araç telefonumda Bluetooth'la bağlı. Şu Bluetooth simgesi şöyle görürsünüz. Bağlı gözüküyor. Şu an ben arabaya bağlıyım. Ama teybim kapalı. Dolayısıyla ben de şöyle bir şey yaptım. Ya bu yeni model teyiplerin hepsinde normalde standby akımı, yani bekleme voltajı sürekli bir şeyler yiyor. Ben de şöyle bir şey yaptım. Şimdi teyip bağlantılarımızda sarı ve de kırmızı kablo artıdır. Bu artının hangisi acaba akımı çekiyor? Ben bunu şunu çıkardığımda, şunu şeyden devreden çıkardığımda akım çekmediğini fark ettim. Ama bunu devreye taktığımda, şunu çıkardığımda akım çektiğini fark ettim. Dolayısıyla ben de dedim şu uca bir anahtar yapayım teybin üstüne. Bakın şuraya bir anahtar yaptım. Ve flaşım şu an çalışıyor.
Şuna bastım. Hop gitti. Açıyorum. Hop geldi. Hop gitti. Bir de bu saat Lada Vega'larda elektriği yiyor. Bu iki faktörde olunca artı bunların kendi güvenlik sistemleri, güvenlik dediğim kapıların otomatikleri, alarmınız varsa alarmınız, beyin ve diğer dijital aksamların varsa bizim de benim göremediğim onlar e, elektriği harcamakta. Ve do-, Lada Vega'larda şöyle de bir sorun var. Şarj dinamoları on üç nokta altı volta kadar çıkabiliyor. Yani normalde on dört volt olması lazım bunların şarj dinamosu. Şimdi çalıştıralım bakalım araba kaç voltta. sekiz voltlara kadar iniyor arabanın aküsü. on üç nokta üç voltta şu an. Şu an çalışıyor araba. Vallahi durum bu arkadaşlar. Şarj dinamonuzu de- değiştirmeniz lazım. Eğer akünüz çok az seviyelerde kalıyorsa. Yani on dört volt seviyelerinde kalması lazım. Aslında ideal on üç nokta altı ama yükseği olduğu zaman biraz daha iyi oluyor. Diğer kayıpları o, o şekilde halledip, e, on üç nokta altı voltlara düşüyor. Mesela ben bu arabayla bir saat iki saat gezdiğim zaman anca on üç voltlarda şarj oluyor kontağı kapattığımda. Ee, onun haricinde bir hafta durduğumda artık bu iki faktörü devre dışı bıraktığım için artık rahatlıkla, e, şey yapabiliyorum. E, çalıştırabiliyorum. İnanın çok rahat ettim. Siz de aynısını yapın. Yeni teyplerin çoğunda bekleme voltajı, bekleme akımı oluyor. Standby akımı oluyor. O çekiyor onda bir şekilde. Onun için siz de teyip alırken bu şekil bağlantı yapmayı biliyorsanız bu şekil bağlantı yapın. Bilmiyorsanız, e, artık ya bir ustaya söylersiniz. Ama her gün gezen biriyseniz gerekmiyor tabii ki. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.